Sağ az ben batugare2124. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi oyunumu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Şu an ekranda gördüğünüz benim oyunum. Böyle bir tane oyun yaptım ve bu oyunu oynamak için, bu arada oyunda virüs yok arkadaşlar. Yani virüs var diyor. Virüs var değil, hayır. Yayıncı bilinmediği için virüs olabilir diyor Windows. Öyle bir uyarı çıkıyor. Hatta birazdan göstereceğim. İki türlü de hem zip halinde göstereceğim hem de şey halinde göstereceğim. Bir dakika. Hemen şunu da vuralım. O zaman hemen göstereyim. Hemen bir göstereyim. Bu aşağıda attığım siteye geliyorsunuz. Buradan Tank Bot Loader ve Download Zip var. Download Zip'e bastığınızda içeri atıyor. İçeriden bunu indirebiliyorsunuz. Ben indirmeyeceğim çünkü az önce indirdim. Burada zipiniz böyle geliyor. Ondan sonra bir dakika. Ondan sonra burayı açıyorsunuz. Buradan tankbot.exe'ye basıyorsunuz. Ama arkadaşlar size diyor ki bu yayıncıyı doğrulayamadık. Yok, doğrulanamadı. Oğlum ben niye konuşamıyorum? Bu yayıncı doğrulanamadı. Bu yazılımı çalıştırmak istediğinden emin misin? Bilinmeyen yayıncı. Gördüğünüz gibi bilinmeyen yayıncı diyor. Bunu çalıştırıyorsunuz. Açılıyor oyun. Şöyle. Aynı oyun arkadaşlar. Müzikleri bir kapatıcı. Hatta dur. Burada benim skorlarım var. En fazla 53.000 yapmış. 53.100 yapmışım. Yani böyle. Hemen size Loader'dan nasıl yükleneceğini göstereyim. Loader'a geldiğinizde de sizi bir tane dosya yerine atıyor. Bu Exe Loader olarak. Bunu indiriyorsunuz. Ben yine indirdim. Geliyorsunuz. Buradan bakın Exe diyor. Bunu açıyorsunuz. Yine aynı şekilde bir şey oluyor ama içinde hiçbir şekilde virüs yok. Bakın hatta içinde virüs var demiyor. Güvenliğini tehlikeye sokabilir diyor. Yani bu virüs var demek değil. Yine de çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz ve böyle bir tane lisans falan zımbırtısı yeri geliyor. I grade bilmem işte şuradakine basıyorsunuz. Next. Install diyorsunuz. Install diyelim.
Next diyorsunuz, böyle bir yer geliyor. Burada yükleniyor yazıyor. Tank Bot by Bot Pro falan yazıyor. Buradan Start to Tank Bot'ı da seçebilirsiniz. Bunu da kapatabilirsiniz. Finish diyorsunuz. Tank Bot açılıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi açıldı. Ve buraya geliyor arkadaşlar. Şu en son eklenenlere geliyor. Eğer buradan da bulamazsanız direkt tank yazıp burada çıkıyor. Yani ben sürekli bunlardan test etmek için indirdiğim için biraz fazla çıkıyor bende. Tankbot yazıyorsunuz. Bakın bu çıkıyor. Bunu açıyorsunuz falan. Öyle oyunumu oynayabiliyorsunuz. İkisi de virüssüz arkadaşlar. Zaten Itch.io'da olan da virüs olmadığına hepimiz eminizdir. Çünkü arkadaşlar Itch.io'da virüs atmak yasak. Yani Itch.io'daki hatta çoğu şeyde virüs yok ama benim oyunda da virüs olmadığı için Itch.io'da duruyor.